Bir adam mahkeme salonunda gülümsüyor. Karşısında öldürdüğü polis memurlarının aileleri oturuyor. Bu dosya sadece iki polisi katleden bir suçlunun hikayesi değil. Bu adam Amerika'da göçmenlik tartışmalarının ortasında bir siyasi sembole dönüştürüldü. Obama döneminin en tartışmalı davalarından biri oldu. Trump mitinglerinde adı anıldı ve herkes aynı soruyu sormaya başladı. Bir katil nasıl olur da bir ülkenin politik silahına dönüşür? Videoyu beğenirseniz kanala abone olup yorum bırakmayı unutmayın. Luis Enrique Monroy Bracamontes, 8 Haziran 1970'te Meksika'da doğdu. Alkolle başı dertte olan bir baba, uzun dönemli depresyonla mücadele eden bir anne ve yoksulluğun belirlediği iki odalı bir ev. Çocukluğu sessizlikle patlayan öfke arasında gidip gelen bir ortamda geçti. Luis'in ülkesine bağlılığı, ilerleyen yıllarda vücuduna yaptırdığı dövmelerde de kendini gösterecekti. Ancak bu bağlılık ona Meksika'da bir gelecek sunmadı. Gençliğe adım attığında gözünü başka bir yere dikmişti: Amerika Birleşik Devletleri. Resmi kayıtlara göre 1996 yılında Amerika-Meksika sınırından yasa dışı yollarla Amerika'ya geçti. Kısa süre içinde Arizona üzerinden Phoenix'e ulaştı ve burada tutunmaya çalıştı. Ancak aradığı fırsatlar çok geçmeden yerini suça bıraktı. Phoenix'te yürütülen bir narkotik operasyonunda gizli polisler Luis'in dairesinden küçük miktarlarda uyuşturucu satın aldı. Bu, onun ve çevresindeki kişilerin uyuşturucu sattığını kanıtlamak için yeterliydi. Evde yapılan aramada bir miktar yasaklı madde ve bir ateşli silah ele geçirildi. Luis Monroy, 1996 yılının sonlarında tutuklandı. Suçlamaları kabul etti ve 1997 başında hapis cezasına çarptırıldı. Cezasının tamamını çekmeden şartlı tahliye kapsamında Amerika'dan sınır dışı edildi. Ama bu bir son değildi. Kısa süre sonra yeniden yasa dışı şekilde Amerika'ya döndü. 2001 yılında Phoenix'te bir evin bahçesinde uyuşturucu kullanıldığına dair gelen ihbar üzerine polis adrese gitti. Luis evin içinde uyurken yakalandı. Üzerinde bulunan uyuşturucu poşetleri nedeniyle gözaltına alındı. Bu kez farklı bir yol seçti. Kendini Julian Lopez Gutierrez olarak tanıttı. Sahte kimlikle suçun kendisine ait olduğunu kabul etti ve kefaletle serbest bırakıldı. Yetkililerin kayıtlarına artık bu isimle geçmişti.
Ancak aynı yılın Temmuz ayında Gümrük ve Sınır Devriyesi tarafından tekrar yakalandı. Gerçek kimliği ortaya çıktı. Hakkındaki önceki dosyalar nedeniyle Maricopa County'deki bir cezaevine gönderildi. Duruşma sürecinin ardından yetkililer 2001 yılında Luis'in bir kez daha sınır dışı edildiğini açıkladı. Ancak bu açıklama dosyanın gerçekten kapandığı anlamına gelmiyordu. Çünkü Luis için sınırlar hiçbir zaman gerçek bir engel olmamıştı. Luis Monroy, Amerika Birleşik Devletleri'ne üçüncü kez yasa dışı yollarla girmedi. Bu kez kendini sisteme uydurdu. Amerikan vatandaşı olan Janelle Elizabeth Perez'le evlendi ve bu evlilik ona yasal statü kazandırdı. Çift, Utah eyaletinde Salt Lake City yakınlarında yaşamaya başladı. Luis, kardeşi Hector'u da yanına aldı ve peyzaj işlerinde çalıştı. Dışarıdan bakıldığında her şey yolunda gibiydi. Ancak kısa süre içinde ekonomik sorunlar baş gösterdi. Luis, ev sahibi tarafından dolandırıldığını düşünüyordu. Borçlar arttı, evlilik çatırdamaya başladı. Bu süreçte Janelle'in evlilik dışı bir ilişki yaşadığı ortaya çıktı. Luis için bu sadece bir ihanet değil, zihninde büyüyen bir takıntının başlangıcıydı. Janelle'in ifadesine göre Luis bu dönemde metamfetamin kullanmaya başladı. Uyuşturucu onun paranoyasını derinleştirdi. Sürekli takip edildiğini, insanların ona zarar vermek istediğini düşünüyordu. 1014 yılının Ekim ayında Luis ve Janelle birlikte Kaliforniya'ya doğru yola çıktı. Ancak Sacramento'ya vardıklarında aralarında büyük bir tartışma yaşandı. Bu tartışmanın ardından ayrıldılar. Luis Monroy artık tek başınaydı. 24 Ekim 2014 günü Sacramento'daki bir motel otoparkında duran bir adam, sinirli, gergin ve sürekli etrafını kolaçan ediyordu. Bu davranışlar bölgede devriye gezen Sacramento County Şerif Yardımcısı Danny Oliver'ın dikkatini çekti. 15 yıllık deneyimi ona şunu söylüyordu: Burada bir şeyler ters. Oliver, başka bir şerif yardımcısıyla birlikte Luis'e doğru yürümeye başladı. Luis, polislerin yaklaştığını fark ettiği anda tek kelime etmedi. Ne bir uyarı, ne bir tehdit. Cebinden çıkardığı tabancayla doğrudan ateş etti. Kurşunlardan biri Danny Oliver'ın başına isabet etti. 47 yaşındaki iki çocuk babası deneyimli şerif yardımcısı olay yerinde hayatını kaybetti. Luis Monroy hızla olay yerinden kaçtı.
Kaçış sırasında Luis yolda bir sürücüyü durdurdu. Adam direnince Luis 5 el ateş etti. Sürücü ağır yaralı halde kurtuldu, Luis aracı gasp ederek yoluna devam etti. Saatler süren kaçış, Kaliforniya'nın Auburn bölgesinde devam etti. Luis polisleri atlattıktan sonra otoyolun kenarında dinlenmek için durdu. Yol kenarında duran şüpheli aracı fark eden Placer County Şerif Ofisi'nden polis memuru Michael Davis araca yaklaşmaya karar verdi. 18 yıllık deneyime sahipti, evliydi, 4 çocuk babasıydı. Luis, polis memuru yaklaşırken yine aynı şeyi yaptı. Hiç konuşmadı, hiç tereddüt etmedi. Silahını kaldırdı ve ateş etti. Michael Davis ağır yaralandı. Hastaneye yetiştirilmeye çalışıldı. Ancak yolda hayatını kaybetti. Bu noktadan sonra Luis Bracamontes artık sadece kaçan bir suçlu değil, İki polis memurunu öldürmüş bir katildi. İki polis memurunun öldürülmesiyle sonuçlanan bu saldırının ardından Kaliforniya eyaletinde acil durum alarmı verildi. Luis Enrique Monroy Bracamontes artık sadece bir şüpheli değil, ülke çapında aranan silahlı ve son derece tehlikeli bir kaçaktı. Otoyollar kapatıldı, helikopterler havalandı, tüm devriyeler Sacramento ve çevresine yönlendirildi. Kaçışın ilk saatlerinde Luis'ten ayrı bir noktada bulunan eşi Janelle Monroy güvenlik güçleri tarafından yakalandı. Janelle silahsızdı ve direniş göstermedi. Cinayetlere doğrudan karıştığına dair bir bulgu yoktu. Ancak soruşturma kapsamında gözaltına alındı ve hemen sorguya alındı. Luis ise kaçmaya devam etti. Saatler süren insan avının ardından yaklaşık 6 saat sonra Sacramento'ya yakın bir yerleşim bölgesinde bir evin arka kısmında saklanırken tespit edildi. Etrafı tamamen sarılan Luis'in kaçacak hiçbir yeri kalmamıştı. Silahlı direniş ihtimaline karşı kısa bir bekleyişin ardından teslim oldu. Gözaltına alındığında yetkililere kendisini Marcelo Marquez olarak tanıttı. Bu, onun son bir kaçış girişimiydi. Ancak karakola götürüldüğünde alınan parmak izleri gerçeği saniyeler içinde ortaya çıkardı. Aranan kişinin daha önce sınır dışı edilmiş, sabıkası bulunan Luis Enrique Monroy Bracamontes olduğu kesinleşti. İki polis memurunun ölümünden, çok sayıda sivilin yaralanmasından ve ülke çapında yarattığı korkudan sorumlu olan bu adam artık kaçmıyordu. Amerika Birleşik Devletleri onu canlı yakalamıştı ve şimdi sıra mahkeme salonlarında yaşanacak soğukkanlı bir yüzleşmeye gelmişti.
Luis Enrique Monroy Bracamontes'in yakalanması sıradan bir polis dosyası olarak kalmadı. İki polis memurunun öldürülmesi, olayın failinin yasa dışı bir göçmen olması ve geçmişte defalarca sınır dışı edilmesine rağmen Amerika'ya geri dönebilmiş olması davayı kısa sürede ulusal bir krize dönüştürdü. Bu dönem Amerika Birleşik Devletleri'nde Obama yönetiminin göçmenlik politikalarının yoğun biçimde tartışıldığı bir sürece denk geliyordu. Monroy'un dosyası sadece bir cinayet davası değil, sistemin nerede başarısız olduğunu sorgulayan bir sembol haline geldi. Medya, onun geçmişini didik didik ederken kamuoyunda tek bir soru yankılanıyordu. Bu adam nasıl oldu da burada olmaya devam etti? Luis ve eşi Janelle Monroy hakkında açılan dava süreci yıllar sürecek kadar karmaşıktı. Cinayetler, yaralı siviller, sahte kimlikler ve göçmenlik ihlalleri. Dosya büyüdükçe büyüdü. Luis ise bu süreçte mahkeme öncesi duruşmalarda sergilediği soğukkanlı ve tepkisiz tavırlarla dikkat çekmeye başladı. Kameralara yansıyan her görüntü kamuoyundaki öfkeyi daha da arttırıyordu. 2017 yılına gelindiğinde dava artık sadece adliye koridorlarında değil, Beyaz Saray'ın gündeminde de yer alıyordu. Dönemin başkanı Donald Trump, kongrede yaptığı konuşmalardan birine Luis tarafından öldürülen iki polis memurunun eşlerini davet etti. Danny Oliver'ın eşi Susan Oliver ve Michael Davis'in eşi Susan Davis, eşi Jessica Davis. Bu davet büyük yankı uyandırdı. Kimi bunu Trump'ın göçmenlik politikalarını savunmak için kullandığı sembolik bir hamle olarak gördü. Kimi ise bu davanın gerçekten ülkeyi derinden sarsan bir trajedi olduğu görüşündeydi. Niyet ne olursa olsun sonuç değişmedi. Luis Enrique Monroy Bracamontes artık sadece bir sanık değildi. O, Amerika'da göç, güvenlik ve adalet tartışmalarının yüzlerinden biri haline gelmişti. Ve şimdi herkesin gözü tek bir yerdeydi: mahkeme salonunda. Luis Enrique Monroy Bracamontes yakalandığında olay artık sadece bir suç dosyası değildi. Bu, iki polis memurunun ölümüyle ülke çapında yankı uyandıran bir travmaya dönüşmüştü. Mahkeme süreci başladığında gözler yalnızca Luis'in üzerinde değildi. Onunla birlikte yakalanan eşi Janelle Elizabeth Perez de kamuoyunun merceği altındaydı. Savcılar için kritik soru şuydu: bu kadın ne kadar biliyordu ve ne kadar sessiz kaldı? Janelle, tetiği çeken kişi değildi. Ancak mahkeme kayıtlarına göre Luis'in silahlı ve tehlikeli olduğunu biliyor, polisle karşılaştıkları anlarda araçtan inmiyor ve kaçışa engel olmuyordu. Bu sessizlik onu masum bir tanık olmaktan çıkarıyordu.
Dava ilerledikçe Janelle'in dosyası Luis'inkinden ayrıldı. Savcılık onun doğrudan cinayet işlemediğini kabul etti ancak yardım ve kaçmaya destek suçlamaları masada kaldı. Bu nedenle Janelle için süreç kesin bir hükümden çok uzun müzakereler ve anlaşmalarla şekillendi. Luis'in duruşmaları ise bambaşka bir atmosferde geçti. Mahkeme salonunda öldürülen polislerin aileleri ön sıralardaydı. Luis ise kameralara bakıyor, zaman zaman gülümsüyor, yüzünde neredeyse hiçbir pişmanlık belirtisi göstermiyordu. Bu görüntüler medyada mahkemede gülen adam başlığıyla yayıldı. Sonunda Luis Enrique Monroy-Bracamontes işlediği suçları kabul etti. Mahkeme onu iki polis memurunun birinci derece cinayetinden suçlu buldu ve şartlı tahliye ihtimali olmaksızın ömür boyu hapis cezasına çarptırdı. Bugün Luis, yüksek güvenlikli bir cezaevinde dış dünyadan tamamen izole bir hayat sürüyor. Artık kaçamıyor, artık saklanamıyor ve artık kimseyi arkasından sürükleyemiyor. Ama geride bıraktığı dava hala kapanmış sayılmıyor. Çünkü bu dosya sadece bir adamın değil, bir gecede paramparça olan hayatların hikayesi. Bu hikayede herkes konuştu. Siyasetçiler, medya, mahkeme salonları. Ama iki polis memuru bir daha hiç konuşamadı.